Hatırlayın arkadaşlar, geçen videomuzda tahtacıların borsa sahnesindeki gizli rollerini kısaca değinmiştik ama bugün o perdenin arkasını tamamen açıyoruz. Çünkü bu bilgi portföyünüzü kurtarabilir ve sizi bir adım öne geçirebilir. Düşünün, ekranınızdaki o hisse bir anda dibe vurmuş ama tahtacı hala gülüyor. Nasıl mı? İşte cevabı adım adım açıklayacağım. Bu video 2026'nın en sıcak borsa sırlarıyla dolu, kaçırmayın. Merhaba, ben Aknur, finans ve yatırım dünyasının derinliklerini sizin için aydınlatan rehberiniz. Bugün Borsa İstanbul'un arka planında dönen oyunları, tahtacıların cebinizden nasıl kazandığını ve siz nasıl korunacağınızı detaylıca ele alacağız. Hazır mısınız? Ekrana bakıyorsunuz. Güvendiğiniz uçacak denilen hisse tepeden %40 düşmüş. Portföyünüz erimiş, psikolojiniz bozulmuş. Kendi kendinize şu teselliyi veriyorsunuz. Hisse düştü, tahtacı da zararda, mecburen sürecek. Üzgünüz ama büyük bir yanılgı içindesiniz. Siz o hisseye yatırımcı oldunuz, onlar ise tüccar. Sizin maliyetiniz ekranda gördüğünüz o sabit rakam, örneğin 100 TL. Peki ya tahtacının maliyeti? Onunki statik bir rakam değil, sürekli aşağı inen dinamik bir asansör. Borsa, İstanbul'un arka sokaklarında işlerin nasıl döndüğünü, aklınızın almadığı o maliyet düşürme sanatını ve size karşı kurulan tezgahı tüm çıplaklığıyla karşınızda. Önce kavramları düzeltelim. Tahtacı ve piyasa yapıcı aynı değildir. Yatırımcıların en sık düştüğü hata bu iki aktörü karıştırmaktır. Resmi piyasa yapıcı, market maker, Borsa İstanbul tarafından yetkilendirilmiş kurumsal yapılardır. Görevleri hissede her zaman bir alıcı ve satıcı bulunmasını sağlamak, yani likidite yaratmaktır. Karlarını fiyatı manipüle ederek değil, alış ve satış fiyatı arasındaki küçük farktan spread kazanırlar. Kurallara tabidirler. Tahtacı, the operator, işte sizin asıl rakibiniz budur. Resmi bir ünvanı yoktur. Hissenin çoğunluğunu elinde tutan, fiyatı belirli bir hedefe götürmek için manipüle eden spekülatör veya gruptur. Amacı likidite sağlamak değil, fiyat dalgalanmalarını yöneterek sizin panik satışlarınızdan para kazanmaktır. Aralık 2025'te SPK manipülasyon iddialarıyla ilgili bir soruşturmada 8 kişiyi tutuklattı ve Gökhan Gönül'e ev hapsi verdi. Bu olay tahtacı yöntemlerinin ne kadar yaygınlaştığını gösteriyor. Ocak 2026'da ise benzer suçlamalarla 17 kişi gözaltına alındı. Soruşturmalar hala devam ediyor. İlk olarak maliyet sihirbazlığı. Ticari envanter nedir bakalım? Tahtacının elinde 10 milyon lot mal varsa bunun hepsini kasaya kilitleyip beklemez. Yaklaşık 1 milyon lotunu ticari envanter, savaş cephanesi olarak ayırır. Hisse düşüş trendindeyken hisse 90 TL'den 88 TL'ye düşerken gün içinde oluşan tepki alımlarında 89.50'den satar, 88'den geri koyar.
Bu işlemi algoritmik robotlar aracılığıyla günde binlerce kez yapabilir. Elinizdeki lot sayısı değişmez ama her işlemden yarattığı nakit akışı ana malın maliyetini sürekli aşağı çeker. Siz ekrana bakıp zararı izlerken o testere piyasasında maliyetini 90 TL'den 88 TL'ye çoktan çekmiştir bile. Şimdi ise piyasayı kilitleme, cornering, köşeye sıkıştırma. Tahtacı hissenin fiili dolaşımdaki paylarının büyük bir kısmını, örneğin %80'ini topladığında arz musluğunu kısar. Literatürde buna cornering denir. Piyasada satıcı kalmadığı için fiyatı çok düşük hacimlerle bile istediği gibi aşağı veya yukarı sürer. Düşüşü bizzat yönettiği için panik yapmaz. Aksine piyasada kalan son küçük yatırımcıların mallarını ucuza kapatmak için fiyatı bilerek baskılar. Arzı kıstığı için kimse ona rakip olup tahtayı bozamaz. SPK bu tür köşeye sıkıştırma yöntemlerini tespit etmek için gelişmiş izleme araçları kullanıyor ve Kasım 2025'te cezaları ağırlaştırmak üzere yeni düzenlemeler hazırladığını açıkladı. Üçüncü konumuz hacim illüzyonu, wash trading, yıkama. Hissede müthiş bir hacim var ama fiyat bir türlü gitmiyor mu? Muhtemelen wash trading izliyorsunuz. Tahtacı A kurumundaki hesabından satar, B kurumundaki hesabından milisaniyeler içinde geri alır. Amaç, hisse çok canlı, talep var, algısı yaratmak ve teknik indikatörleri kandırmaktır. Gerçek, cepten cebe. Malın sahibi değişmez ama bu hacme aldanan yatırımcılar içeri çekilir. Tahtacı kendi yarattığı bu suni likiditeyi kullanarak malı size devreder. SPK 2025 yılında wash trading benzeri manipülasyonlar için 19 suç duyurusunda bulundu ve toplam 323 milyon Türk lirası idari para cezası kesti. Bu cezalar yöntemlerin tespit edilmesinin giderek kolaylaştığını gösteriyor. Geldik korku imparatorluğu, spoofing, hayalet emir. Derinlik ekranında satış tarafına dizilmiş devasa blok emirleri görüp korktunuz mu? Burayı geçemez, satayım dediniz ve sattınız, tuzağa düştünüz. O emirlerin çoğu sahtedir. Tahtacı sizin korkup satmanız için o duvarı oraya koyar. Siz panikle satınca alttan malınızı toplar. İşi bitince o devasa satış duvarını tek tuşla iptal eder. Sermaye Piyasası Kanunu'nun 107. maddesine göre spoofing gibi hayalet emir suçları 3 yıldan 5 yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılıyor. Aralık 2025'te SPK bir gayrimenkul ortaklığı üzerinden yapılan manipülasyonda 19 kişiye toplam 2 milyar 30 milyon Türk lirası rekor ceza verdi. Bu, spoofing'in de dahil olduğu yöntemlerin ağır sonuçlarını gözler önüne seriyor. Ve bıyıklı yabancı ve virman kim?
Takas analizine bakıp yabancı bankalar alıyor, hisseye giriş var diye seviniyorsanız dikkatli olun. O yabancı muhtemelen yurt dışında paravan şirket kurmuş yerli manipülatörün ta kendisidir. Virman oyunu. Tahtacı malı yerli kurumdan satıp baskılar, virman yoluyla yabancı takasına aktarır. Siz yabancı topluyor sanırken aslında tahtacı malı sağ cebinden sol cebine koyuyordur. Malı yabancı takasında park ederek güven algısı yaratır. Sonra o hesaptan yerli yatırımcıya satış yapar. Tahtacı hisse fiyatı düşerken batmaz. Çünkü süreci o yönetmektedir. Düşen trendde inatlaşarak maliyet düşürmeye çalışmak finansal açıdan riskli bir stratejidir. Borsada kazanmak için hisse ucuzladı varsayımıyla değil, tahtacının mal toplama sinyallerini yani takas değişimi, para girişi, teknik kırılım gördüğünüzde hareket etmelisiniz. Sermayenizi korumak, kar etmekten daha önceliklidir. Eğer bu sırların daha derinine inmek istiyorsanız serinin devamını izleyebilirsiniz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.